Ceyhun. Ceyhun, bir ses geliyor buradan. Bu ne ya? Ceyhun, Ceyhun kaç abi.
4 gün oldu. Oradan çıktığımızdan beri birkaç kere daha gördüm. Evin dışında da gördüm. 4 gündür evde çeşitli sesler duyuyorum. Artık buradalar biliyorum. Murat'a ve eşime sesli mesaj bıraktım. Bu gece biraz daha fazla korkuyorum çünkü. Artık bu gece bunu sonlandırmak istiyorum.